Çalışıyoruz. Bugün de Fransa Paris'e gideceğiz. Ee, Pinar Kilavuz bizlerle birlikte. Pınar, hoş geldin öncelikle yayınımıza. İyi bir gün dileyelim sana da.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben de size iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi birden fazla başlık takip ediyoruz dünya genelinde. Ben hatırlıyorum, çok uzun zaman önce değil, Sarı Yelekliler protestosu vardı Fransa sokaklarında. Şimdi biraz daha protestolarda da e, polis şiddetinin yer aldığını görüyoruz. Bir detayları senden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki aslında Fransa'da birçok farklı grup şu anda protesto yapıyor. Bir yanda polisin yaptığı protestolar var.
Hı hı.
Çünkü İçişleri Bakanı Christophe Castaner'in açıklamaları doğrultusunda. Öte yandan George Floyd'un öldürülmesiyle birlikte bütün dünyaya yayılan ırkçılık ve polis şiddetine karşı yapılan eylemler Fransa'da da bir eko buldu.
Hı hı.
Yani Fransa'da da bunun bir yansıması var. Ve bir de sağlık çalışanlarının yaptığı eylemler var. Öncelikle şu gelişti. George Floyd'un ölümünden sonra onun tabii ki üzerine bastırılarak polis tarafından öldürülmesi sonucunda bu yöntem artık dünya tarafından sorgulanmaya başladı. Fransa'da İçişleri Bakanı Christophe Castaner de bu e, boğarak tutuklama yöntemini Fransa'da yasakladıklarını söyledi ve e, jandarma ve polis e, mercilerinde ırkçılıkla çok ciddi mücadele edileceği söylendi. Çünkü burada çok apaçık bir ırkçılık da e, dünyada yaşandığı için bununla da karşı bir mücadele oldu. Fakat polis bunu şu şekilde algıladı. Bütün polisi ırkçılıkla suçladığını düşündüklerini ve bu yöntem yasaklanırsa tutuklanmaya direnecek bir insanı nasıl zapt edeceklerini bilmediklerini söyledikleri için eylem düzenlediler. İçişleri Bakanlığı'na doğru yürüdüler. Kalkanlarını, coplarını ve e, kelepçelerini yerlere bırakarak sembolik bir eylemde gerçekleştirdikler aynı zamanda. Bundan bir gün sonra ise geçtiğimiz cumartesi günü yaklaşık yirmi bin kişilik bir eylem yapıldı Paris'te ve şunu hatırlatmakta fayda var. Resmi olarak on kişiden fazla toplanmak yasak. Çünkü sağlık o hali devam ediyor Fransa'da on Temmuz'a kadar ama burada büyük bir hak arayışı olduğu için buna bir ses çıkarılmaması gerektiği de düşünülüyor aynı zamanda. Yine dört sene önce George Floyd gibi polis şiddeti yüzünden hayatını kaybeden Adama Traoré başlığında ve bunun ailesinin yürüttüğü bir e, hak mücadelesi başlığında bütün dünyadaki ırkçılık ve polis şiddetine karşı ciddi bir protesto da gerçekleşti Cuma, cumartesi günü, evet on üç Haziran'da.
Hı hı. Evet, burada sana şunu da sormak isterim. Bir diğer noktada şimdi Covid on dokuza dair de süreçleri takip ediyoruz. İşte neredeyse iki buçuk üç aydır ülkelere giriş çıkışlar kapatıldı diğer ülkelerden. E burada en fazla etkilenen noktalardan biri de öğrenciler tabii ki de. Hali hazırda işte Fransa'ya okumaya giden e, öğrenciler işte şu an ne durumda? Bunu sormak isterim. Veya bu süreç öncesinde Fransa'dan çıkıp işte kendi memleketine giden veya ülkesine giden bir öğrenci şu an eğitim konusunda herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu? Yani online sistemde nereye gelindi şu an Fransa'da? Özellikle eğitim tarafını sana sormak isterim.
Tabii ki şöyle, öncelikle, eee, uçaklar tabii ki kalktı. Türkiye'ye çok fazla dönebilen öğrenci olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bu her ülkenin izlediği politikayla alakalı tabii ki. Fransa topraklarında ya da başka ülkede kalmış vatandaşlarını rapatriement yani vatanına döndürme projesiyle ilgili. Şu problem yaşandı aslında, Fransa'da, eee, burs alan ve devlet yardımıyla geçinen çok fazla hem Fransız hem de yabancı diye tabir edebileceğimiz bir sürü öğrenci var. Ve öğrenciler genellikle okul kantinlerinden ve, eee, kafeteryalarında yemek yerler. Okullar kapandığı için buralarda kapandı ve birçok öğrencinin o zaman ilk başta çok zor durumda kaldığına tanıklık ettik. Özellikle uzaktan eğitim konusunda ise, eee, liseler ve ilkokul, ortaokullar bu konuda sanıyorum daha başarılı ilerlediler. Çünkü bu yaşta çocukları olan, eee, anne babalar tanıyorum ve görüyoruz, haberlerde çıkıyor.
Hı hı.
Ama burada da aslında Covid bize sosyal eşitsizliği de çok güzel, as-, güzel demek istemiyorum ama bir tokat gibi yüzümüze de çarptı. Çünkü aslında gıda problemi, gıdaya erişimi çeken sadece öğrenciler değildi.
Hı hı.
Yoksul, e, bölgelerde yaşayan insanların da bütün bu hayat durduğunda, işlerini kaybettiklerinde geçici de olsa nasıl zorluklarla karşı karşıya kaldığını gördük. Çünkü gıda dağıtım kuyrukları oluşturuldu. Orada çok uzun kuyruklar oldu. İnsanlar saatlerce bekledi. Çünkü onların alışveriş yapabileceği pazarlar, semt pazarları kapanmıştı ve piyasalarda tabii ki, e, bu tarım işleri çok global ilerlediği için tarım ürünlerinin toplanmasında problem olmuştu.
Hı hı.
Se-, mevsimlik işçilerin Fransa'ya erişiminde bazı sıkıntılar yaşanmıştı ve bütün bunlar tabii ki gıda fiyatlarında da artışa neden oldular.
Evet.
Bu fiyatlardan etkilenen insanlar oldu. Çünkü resmi olarak çalışmayan insanlar var ya da yevmiyeyle ya da günlük çalışan insanlar da var dünyanın her yerinde olduğu gibi Fransa'da. Bu insanların geliri düştüğü için birçok şeylere erişimi de düştü. Yani aslında sağlığa, e, erişimindeki adaletsizlik, eğitimdeki erişimdeki adaletsizlik, bütün bunlar bize bir, e, gerçekten yüzümüze çarptı ve bir duvara tosladık dünyaca diye düşünüyorum ben bu konuda.
Ben e, aslında sana şunu da sormak isterim Pınar. E, bir noktada şimdi yönetmenimiz de sordu ya, orada dedi restoranlar, kafeteryalar açılmış mı? Bunu soracağım ama e, benim de duyduğum bazı başlıkları sana sormak istiyorum. Gerçekten böyle mi diye süreç. E, orada işte Fransa'ya gidip gelenlerle konuştuğumuzda şunu duyuyoruz. İşte özellikle öğrenciler kesiminde işte mesela kafeteryaya gittiğinde bir buçuk euroluk bir kahve veya bir euroluk bir kahve, oranın e, para birimine göre baktığımızda aslında alım gücünde çok da e, şöyle söyleyeyim, pahalı bir ürün değil. Fakat bir euroluk bir kahveyi alırken bile Fransız öğrencilerin bunu birden fazla kez düşünerek aldığını ben duyuyorum.
Evet.
Yani ekonomik anlamda gerçekten makas tam anlamıyla açıldı mı Fransa'da? Bunu söylemek mümkün müdür?
Aslında makasın açılıp açılmadığını alım gücüne bakarak değerlendirmek gerekiyor ama senin verdiğin örnek direkt alım gücüyle ilgili. Ben şimdi üniversitede ders veriyorum ve tabii ki kahve otomatlarının önünde ve kantinlerdeki öğrencileri görüyorsun.
Hı hı. Evet.
Bu aslında genelleyebileceğimiz bir durum değil fakat ailenin geldiği sosyokültürel çevre önemli ve de ailenin sana hangi doğrultuda yardım ettiğiyle de ilgili.
Hı hı.
Çünkü Fransa'da şöyle bir şey de var. Anne babadan çok daha fazla bağımsız bir yaşam tarzı başka ülkelerin öğrencilerine göre ya da çoğu öğrenci hem okuyup hem çalışıyor.
Evet.
Bütün bunlar etkenler ya da devletten aldığı yardım. Belki de başka ülkelerden gelen, yani euro ile para kazanmayan ailesi olan insanlar birazcık daha darda olmuş olabilirler bu durumda.
Evet.
Çünkü tabii ki dövizin yükselmesi ve bir sürü faktör var. Dünyanın global geçtiği bir ekonomik kriz.
Hı hı.
Aynı zamanda bu sadece sağlık krizi değil tabii ki, yani bunu siz ekonomistler daha iyi değerlendirirsiniz ama makas tabii ki bütün dünyada, e, açıldığını bize gösterdi.
Hı hı.
Öğrencilerde böyle bir şey var ama doğru oranlarla ve istatistiklerle analiz etmek gerekiyor diye düşünüyorum bu konuyu. Restoranlar, kafeler açıldı. Aslında geçtiğimiz haftaya kadar sadece açık hava, yani teraslar açıktı ya da kaldırıma masalar konuyordu ama artık iç mekanlarda da hizmet verilebilecek.
Hı hı.
Bakalım bu hastalığı nasıl etkileyecek, hep birlikte göreceğiz aslında.
Evet, burada e, seninle değerlendirmek istediğim bir diğer başlık da işte turizm tarafı. Yani Paris'te baktığımızda dünyanın en fazla turist alan e, şehri ve Fransa'nın gelirinin ciddi bir kısmında turizmden olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şu an işte neredeyse sınırlar kapalı. Bir süre daha açılmayacak gibi. E, herhalde İspanya'da da daha bir süre var. Yani Fransızların en fazla da tatile gittiği bölge olarak İspanya olduğunu sen söylemiştin daha önceden bana.
Hı.
Ne dersin? Yani turizm gelirlerinde de ciddi bir daralma yaşanacak herhalde. E, iç turizmde biraz daha canlanabilir gibi. Ne düşünüyorsun?
Evet, d- doğru, çünkü sınırların kapalı olması demek dış ülkelerden gelen turizmin bir noktaya kadar durmuş olması demek. Zaten pandemi başlangıcından beri oteller çok fazla darda. Fransız ekonomisinde de otelcilik ve restorasyon sektörü önemli bir rol oynuyor. Ee, yapılan açıklamalara göre hükümet tarafından gelen otellere teşvik primleri, yardımlar edileceği söylendi ve sınırlar konusunda ise şimdi on beş Haziran itibariyle Avrupa Birliği içinde ülkelerle sınırlar açık ama sanıyorum ki İngiltere ve İspanya buna dahil değil. Bu ülkelerle sınırlar yavaş yavaş açılacak. İç turizm olacağı söyleniyor. Çünkü zaten bize gelen açıklamada tatillerinizi planlarken o kadar da uzak, e, yerleri planlamamamız gerektiği söylendi. Fransa için de tatillerin yapılacağı söylendi. Mesela Marsilya'daki turizm ofisinden gelen açıklama, çünkü Marsilya biliyorsunuz bir liman kenti ve çok fazla turist alıyor.
Hı hı. Evet.
Otellerin gerçekten çok zor durumda olduğu söylendi. Bir yandan da bakıyoruz ki Air France'da sekiz bin kişinin işten çıkarılması söz konusu.
Hı hı.
Bu neyle ilgili? Tabii ki uçuşların durmuş olmasıyla ilgili ve bütün bu, e, turizm, uçak, ulaştırma sektörü birlikte hareket ediyorlar. Aynı zamanda restoranlar da. Şimdi hükümet çok ciddi yardımlarda bulundu kriz esnasında insanlara. E, dayanışma primleri oluşturdu. Devlet özel sektörde çalışan insanların maaşlarının yüzde seksen dördünü yatırdı ve yatırmaya devam edeceğini söyledi ama bazı küçük işletmelerin buna dayanamayacağı da aynı zamanda Fransa'da konuşuluyor.
Evet.
Kendini şu anda zor döndüren yerlerin olduğu da tabii ki maalesef ortada. Umuyoruz ki, eee, çok büyük bir ekonomik krizle karşılaşmadan, öncelik tabii ki insanların sağlığı, bunu her fırsatta söylemekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Ekonomiyi de insanları da, eee, bu krizden en az hasarla kurtarmalılar diye düşünüyorum. Ülkeleri yöneten insanların görevi bu aslında.
Evet.
Hepimize sağlıklı günler diliyorum ve sevdiklerimize kavuşabileceğimiz sınırlar açılsın.
P-
Herkes, eee, sevdiklerine kavuşsun çünkü bu da büyük bir problematik. Herkes Türkiye'ye gidip gidemeyeceğini konuşuyor mesela şu an bizim çevremizde çünkü.
Evet. Pınar, çok teşekkür